Cilt bakımında nelere dikkat etmek gerekiyor? Ne sıklıkla cilt bakımı yapılmalı? Cildimiz için beslenmenin önemi var mı? Uzman estetisyen ve eğitimci Tuba Ülgen Gürle cilt bakım tüyoları paylaşacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan Biz Bize'de.
Tuba Ülgen Gürle şu an stüdyomuzda canlı yayında konuğumuz, uzman estetisyen ve eğitimci. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs>
Hemen sizin böyle ışıl ışıl pırıl pırıl cildinizi görünce sormam lazım. Cilt bakımında biz neler yapmalıyız?
Ay, teşekkür ederim öncelikle. Önce kendimize bakacağız ki karşımızdakilere de örnek olalım. Çünkü bizim işimizde sadece tabii bu cilt bakımı demek yani bir şey krem sürmekle başlamıyor.
Evet.
Bu bir bütün.
Bütün doğru.
Yani içimizin önce temiz olması lazım. Buna nasıl olacak? Beslenme, artı spor, artı düzenli yaşam. Hepsi birbiriyle ilintili.
Her şeyi etkiliyor tabii.
Uyku. Uyku çok önemli.
Cildi de etkiliyor.
Uyku çok önemli gerçekten.
Evet.
Hepsi de buna yansıyor. Tabii düzgün de bakımlarımızı yaptık mı ne güzel.
Ne bakımı yapacağız mesela? Ne kadar sıklıkla yapacağız? Cildimize nasıl bakmalıyız?
Şimdi tabii bu hani ev bakımı olarak mı, bir de hani bizim salonlarda yaptığımız profesyonel bakımlarımız var.
Salonlarda.
Aslında ben biraz daha hep böyle doğallıktan yanayım. Çünkü dünya artık touch terapiye gitti.
Evet.
Yani dokunarak, hissederek, manuel bakımlarla. Ben biraz daha böyle doğal, organik şeyleri daha çok seviyorum. Hani çok fazla daha sonraki aşamalarda hani medikallere girilebilir.
Aslında pandemiden sonra hepimiz bir doğala kaçtık yani, değil mi?
Baştan bayağı kaçtık.
Evet.
<laughs> Bayağı kaçtık ama bunu da abartmamak lazım.
<laughs>
Yani bir şeyi doğal yapalım derken, çünkü biliyorsunuz bizde bir şey var. Faydalı dediğimiz zaman bunu fazla bir şekilde abartabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani faydalı şeyi zararlı hale getirebiliriz.
Tabii.
Ölçüleri çok iyi ayarlamamız lazım. Onun için hep böyle ben eğitimlerimde, işte böyle programlardan çok dikkat etmeye çalışıyorum.
Kesinlikle.
Hani güzel her şey, doğa zaten bize yardım ediyor. Tabii genler de çok önemli burada.
Evet.
Evet, genler çok önemli.
<laughs>
Modern tıpın kurucusu Paracelsus ne diyor? Her şey zehirdir. Önemli olan dozudur.
Kesinlikle,
Evet.
Dolayısıyla dozunda bırakmak çok önemli.
kesinlikle, kesinlikle. Onun için bunu yani çok araştırma yapmamız lazım.
Evet.
Ben biraz araştırmayı da seviyorum. Hani duyuyorum ama hakikaten nedir veya biraz daha ileri gidiyorum, yerine gidiyorum. Atıyorum işte Hindistan'dan bir şey duydum, hop oraya gidiyorum. Afrika'dan mı bir şey duydum, hop oraya <laughs>
Ne güzel.
Ay iyi,
gidiyorum.
Evet.
duyduğunuz şeyleri hemen alalım biz de küçük küçük tüyolar halinde.
<laughs> Tabii seve seve bilgiler paylaştıkça güzeldir.
Ne iyi geliyor cilt bakımına?
Yani ne güzel. Şimdi iyi derken şimdi tabii hani krem şu diye hiçbir zaman kategorileştirilmez.
Değil ama
Yani bununla beraber temizliğimize dikkat edeceğiz. Yani cildi temiz tutacağız. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Hem dıştan hem içten temizliğimizi yapacağız.
evet.
Onun için hep detokslar hani moda oluyor. Yani bunu Ne yapacağız? Yani vücudumuza toksin biriktirmeden cilt bakımımızı, temizleyicimizi, işte nemlendiricimizi ama tonik de kullanacağız. Biraz insanlar o tonik de hani fuzuli gibi geliyor.
Toniği evet çok anlamıyoruz aslında ama tonik şey, ben bir yerde okumuştum, size soracağım hocam.
Anlamıyoruz gerçekten. <laughs>
Böyle sünger diyorlar, böyle hani normal kremi sürdüğümüzde o krem aslında cildimize işlemiyor ama tonikten sonra krem daha çok işliyormuş cildimize, doğru mu?
Çok doğru, sünger gibi çekmesi çok doğru.
Evet.
Neden? pH'i dengeliyor. Yani pH ne demek?
Hmm.
Asit dengesi cildin.
Evet.
O ciltteki asit dengesi dengeleyecek. Çünkü şunu istiyor müşteriler de. Bana bir tek krem var, başka bir şey verme.
Hmm.
Mucize bekliyorlar. Yani ciltte veya vücudumuzda böyle bir mucize yok.
Evet.
Onun için her şeyi adım adım gitmemiz lazım ve belli bir sürede onu alması lazım. İşte bir işlem yaptıktan sonra da ne yapıyor? Belli bir süre sonra cilt onu kabul etmesi lazım.
Evet.
Ondan sonra onarmaya geçiyor. Yani, evet, evet.
Yani krem biraz asidik, o bazik tam dengelemesi çok önemli.
Tam dengelemek lazım.
Evet.
İşte orada gerekiyor.
Yani tonik de kullanmamız gerekiyor.
Yani o zaman bol bol kullan. Çok seviyoruz. Öyle kavanozsa böyle dibini sıyıra sıyıra <laughs> bol bol yüzümüze sürüyoruz. Çok seviyoruz onu. Hayır, bol bol kullanmıyoruz.
Hmm.
Az ve sık. Nedir bu? Sabah ve akşam temizliğimizi yapacağız. Nemlendireceğiz. Yaz ve kış güneş koruyuculu kremimizi kullanacağız.
Güneş koruyucu.
Artık bu bir standarta bağlanmış durumda.
Evet.
Dikkat edeceğiz.
Güneşten kaçınacağız yani.
Evet.
Evet yani.
Yani kaçınmaya derken tabii işte kaçınacağız diye de D vitaminimiz eksildi. Yani hep aynı konulara denk geliyoruz.
O
Yani <laughs> hep bir şey ama bu çok kötü deyince hepten kesiyoruz.
Denge.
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 Hakikaten dünya öyle zaten. Denge üzerine <laughs> kurulmuş. Bu dengeyi bozmamak için elimizden geleni yapmamız lazım.
Evet.
İşte burada da bize düşüyor.
Bir ara şey vardı, Hindistan cevizi işte yağı, onu her yerimize sürmeye başladık falan.
Evet işte duyuyoruz ya.
Evet, sürekli bir şey duyuyoruz.
<laughs> İşte yeşil çay çok faydalı. Sabahtan akşama kadar yeşil çay içiyor, tansiyon düşüyor, baygınlıklar geçiyor.
Baygınlık <laughs> geçiriyoruz.
Maydanoz zayıflatıyor, maydanoz suyu içiliyor, fenalıklar geçiriliyor.
Evet.
Yani <laughs> evet.
Evet, bir ara maydanoz suyuydu, doğru, doğru diyorsunuz.
<laughs> Yani duyulmaya görsün bir şey.
Şimdi moringa bitkisi, <laughs> o ne mesela?
Ya <laughs> işte nereden buldum ben onu?
Evet, nedir moringa bitkisi ne şimdi?
<laughs> Şimdi tabii bizim işimiz gelişim. Ben 32-33 senedir kozmetik sektörün içerisindeyim. Tabii bu sektörün içerisinde dediğim hep aynı noktaya geliyorum. Beslenme, beslenme, beslenme. Yani bu neden? İşte kas yapısı, işte bu vücudu içerisindeki her oluşum dışarı vuruyor. Şimdi bizim mesleğimizde şöyle bir şey var. Biz doktorculuk oynamıyoruz. İçeriden onarım yaparken doktorlar, biz dışarıdan cila yapıyoruz. Yani cildi daha canlandırmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
İşte bu ben gene işte bu gezilerim esnasında bir Afrika gezimde yolda geçerken böyle bir çalı gördüm. İşte bu nedir diye araştırdığımda oradaki rehberimiz bize dedi ki işte şu biz bunu kullanıyoruz, vücudun bağışıklık sistemi iyi geliyor falan anlattı. Ben bir deneyeyim dedim. Dönüşte denedim, baktım, araştırdım. Türkiye'de hiçbir kimse bilmiyor, tanımıyor.
Ben de ilk defa duydum moringa bitkisi.
Evet.
Duydunuz mu hocam?
Ağaç bu.
Ben ilk defa duydum. Yani.
Canım ağacın adı. Ha,
Ağacın adı.
Hmm.
çay değil, şu anda çay olarak çok piyasalarda, ben bunu vurgulayayım özellikle. Moringa ağacın adı. Kitap da yazdım bunun üzerine. 3 senelik bir araştırma yaptım. Kitap da yazdım.
Ve bunun üzerine işte kremini yaptım, sabun yaptım, işte ciltte hem bunu toz olarak getiriyorum, yaprakların tozunu.
Ne işe yarıyor peki?
İşte bu pandemi döneminde patlama öyle, hani vücudun bağışıklık sistemi, immün sistem bir bu kelimeyi hiç bilinmiyormuş gibi bir anda algılanmaya başlandı.
Evet.
Algılarımız açıldı. İşte bu vücudun bağışıklık sistemi kuvvetlendirdiği için hücre yenileme işlemi yapıyor. Neden? Neden mucize ağaç? Çünkü içerisindeki potasyum, protein, içinde kolajen de var kendinden çünkü protein oranı çok yüksek.
Hı hı.
Ve çinko, her şeyi bir arada bulunduran tek ağaç dünyadaki.
Bunu nasıl tüketiyoruz peki hocam?
Yani ben bunu yemeklerde kek yapabiliyorsunuz, glutensiz yiyenler de yiyebiliyor. Un gibi ve onun tozunu getiriyorum. Onun yapraklarından, kökünden, her şeyinden faydalanıyor Afrika'da.
Evet.
Hatta biz bunu normal işte ılık suya karıştırarak da içebiliyoruz.
Hı.
French press yapabilirsiniz. Her alanda tüketebilirsiniz.
Ya bu bitkilerin çok enteresan bir dünyası var gerçekten.
Evet ya.
Mesela ta eski, tabii eski Mısırlar'da bile şimdi belladonna diye bir bitki var.
Gerçekten doğa bize yardım ediyor.
Türkçesi güzel avrat otu diye geçer.
Evet.
Şimdi o zehirli bir ot. İşte ta o dönemdeki kadınlar daha güzel görünmek için mesela onu öğüttükten sonra yanaklarına sürüyorlarmış. Zehirli olduğu için yanakları kızartıyor ve daha güzel bir görünüm sağlıyormuş.
Ve allık ortaya çıkıyor.
Evet, allık ortaya çıkıyor.
<laughs> Hep öyle değil mi?
<laughs> Doğal bir allık ya. Daha doğrusu zehirle gelen güzellik yani bu.
Doğrudur. Eyeliner biliyorsunuz isten oluşuyor. O siyah işte sürme olarak çıkıyor. Yani doğa, her şey doğada var. Onu doğru
Evet.
Evet, her şey doğada var ama işte doğru dediniz.
olarak tüketmek lazım.
Hani kızarıklık oluyor, bir şey oluyor. Bilinçsiz kullanmamak, tüketmemek lazım
Kesinlikle.
Evet.
bunları da.
Kesinlikle.
Mutlaka güvenilir yerlere başvurmak lazım.
Pardon, özellikle ben hemen söyleyeyim. Moringa'yı zaten ben hani böyle dışarılarda satış yapmıyorum.
Hı.
Doktor camiam var. Onlarla beraber fikir şeyi yaparak da
Aa, güzel.
Hı hı.
kendileri ona göre öneriyorlar. Yani al sen de kullan, her şeyde olduğu gibi buna
Çok güzel.
Neye göre öneriyorlar peki?
dikkat etmemiz lazım.
Neyi var ki öneriyorlar?
Ya işte ne bileyim, kolesterolü varsa, şekeri varsa dozajını ayarlıyor ona göre.
Hı.
Çünkü şöyle, ben çok komik oldu. Ben bazı şeylerde diyorum ki işte hamileler kullanmasın ilk 3 aydan düşük olabilir. Çünkü çok K vitamini var içerisinde, potasyum değeri yüksek olduğu için düşük yapabilir ilk 3 aydan sonra öneriyoruz.
Hı hı. Evet.
Hı hı.
Ama ilk 3 ay vermiyoruz. O Afrikalı rehberim de dedi ki ya dedi niye sen bunu böyle uyarıyorsun? Çünkü onlar da öyle vitamin bu kadar takviye kullanmıyorlar. Bu kadar çok ilaç kullanmıyorlar. Her alanda kullanıyorlar ama bizim dikkat etmemiz lazım.
Peki siz eğitim de veriyorsunuz değil mi?
Evet.
Ne eğitimi veriyorsunuz? Ne kadar süre?
Biz güzellik uzmanı yetiştiriyoruz. 6 ay sürüyor, 826 ders saati.
6 ay.
MEB onaylı sertifikamız var. Yani her şey eğitime dayanıyor.
Doğru.
Eğitim şart. Onun için hani bu kadar işte okuyoruz, internette bilgi kirlilikleri de çok var.
Hı.
İşte biz bunlarla mücadele ediyoruz. Yani dediğim gibi 32 senedir biz bu sektör içerisinde eğitim vererek işte cilt bakımında kozmetoloji, ürün bilgisi, epilasyon, masaj, makyaj, profesyonel makyaj.
Evet.
Çünkü makyaj da yaparken kime göre neye göre yapmak lazım. Size şöyle söyleyeyim dipnot olarak, moda diye bir bakım yoktur. Moda makyaj, moda bakım yoktur. Kişiye özel bakımlar vardır.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Efendim konuk olduğunuz için çok
Çok mersi, teşekkür
Çok
mutlu olduk.
ederim.
teşekkürler.
Çok teşekkür.